Seçimde
Biz bu karanlığa dur diyeceğiz. Aladağ'da hayatını kaybeden çocuklarımıza, hayatını son veren Enes Kara'ya, 6 yaşında evlendirilen çocuklarımıza ve sesini bize duyurmaya çalışan tarikatların ağındaki bütün çocuklarımıza sözümüz var.
Dalgası dünyamızı kaplıyor. Gün gelir, gün gelir.
İşçiler, kadınlar, tek adam rejiminin korkulu rüyası gençler, merhaba. Merhaba emek, barış ve demokrasi mücadelesinin neferleri. Etnik ve mezhep çatışmalarından ikbal devşirenlere karşı memleketin ikbali barıştadır, bir arada yaşamdadır, tür değil, insanız diyenler merhaba. Selam olsun faşizme, gericiliğe, boyun eğmeyenlere. Selam olsun kentlerine, doğasına, ülkesine sahip çıkanlara. Selam olsun depremde dayanışma ilişkileriyle yaşatanlara, acıyı paylaşanlara, umudu çoğaltanlara. Birlik, mücadele ve dayanışma günümüz 1 Mayıs kutlu olsun dostlar. 2023 1 Mayıs'ında kol kola, omuz omuzayız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
İşçiden alıp patrona verdiler. Fakirden çalıp zenginin kasasını doldurdular. Dar gelirliden alıp rantiyeye kaynak aktardılar. Rant için kentleri ve doğayı betona boğdular. Asırlık yardım kurumlarımızı bile depremde satar hale, çadır satar hale getirdiler. Doğal afeti felakete çevirdiler. Memleketi bir şirket gibi yönettiler.
Memleketi babalar gibi sattılar. Biriktirdiğimiz ne varsa sermayeye, yandaşa peşkeş çektiler.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Memlekette hak aramayı, sendikalı olmayı, grev yapmayı engellediler. Üstelik bu yaptıklarıyla da övündüler. 21 yıllık AKP iktidarında 19 grev milli güvenlik gerekçesiyle yasaklandı. Sadece grev yasakları değil, işçilerin sendikalaşmasının önünde sermayenin yasalarıyla dikildiler. Kod 29 gibi uygulamalarla emekçilerin tüm haklarını gasp ettiler. Güvencesiz çalışmayı hemen hayatın her alanında hakim hale getirdiler. Bizlerin işini, ekmeğini iktidarın ve patronların insafına terk ettiler. KHK'lar ile çalışma hakkını gasp ettiler. Anayasayı tarafa kaldırdılar. Mahkeme kararlarını uygulamadılar. Yani hak, hukuk tanımadılar.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.